Özen T V'den herkese merhaba. Bugün size grup sürüşlerini seven, şehir içinde pratik bir interkom deneyimi, uzun yolculuklarında da konforlu bir iletişim arayanların ilgisini çekecek yepyeni bir cihazdan bahsedeceğim. S C S T iki Plus. Geliştirilmiş özellikleri, yükseltilmiş teknolojik altyapısı ve kullanıcı dostu arayüzüyle T iki Plus her sürüşte güveni ve konforu arttırıyor. S C S T iki Plus, Bluetooth beş nokta iki ve Mesh üç nokta sıfır teknolojilerini bir araya getiriyor. Bu ne anlama geliyor? Diyelim ki sekiz kişilik bir sürüş ekibiniz var. Bu sayede hepiniz aynı frekansta, aynı akıcılıkta ve aynı hızda iletişim kurabiliyorsunuz. Bir diğer konusu ise bataryası. Tam bin miliamper kapasiteye sahip bir bataryası var ve yirmi beş saat interkom kullanımı üzerine on beş gün bekleme süresine de sahip olması çok etkileyici. Sabahtan akşama kadar interkomu kullansanız bile gün içerisinde acaba şarjı bitecek mi diye düşünmenize gerek kalmıyor. Hatta iki saat içerisinde tam olarak şarj olabiliyor. Bu şekilde evden çıkmadan kısa bir süre şarj etmeniz bile sizi yol boyunca çok rahatlıkla götürüyor. Ayrıca bu interkom cihazının en güzel özelliklerinden bir tanesi de Türkçe dil desteğiyle gelmesi. Yani hem İngilizce hem de Türkçe arasından dil seçeneği sunuyor size. Tüm komutları Türkçe bir şekilde dinlemek de yolculuk esnasında oldukça rahatlık veriyor. Bu interkomun eşleşme kısmı da oldukça zahmetsiz çünkü One-Key Pairing sistemi sayesinde tek bir tuşla etrafınızdaki cihazlarla eşleşebiliyorsunuz. Ve sertifikasına gelirsek de I P altmış yedi suya ve toza dayanıklılık sertifikasına sahip. Ne anlama geliyor bu? Çevre koşulları ne olursa olsun sizin içiniz rahat olsun. Çünkü interkomunuz güvende. Ve gelelim işin biraz da keyif kısmına. Artçınızla aynı anda müzik dinleyebiliyorsunuz. Bu küçük özellik uzun yolculuklarınıza atmosferi bambaşka bir yere taşıyor. Müzikten bahsetmişken ses kalitesinden de bahsedelim. Güncellenmiş üçlü ses modu bulunuyor. Bas, tiz ya da dengeli mod olarak ister navigasyon, ister görüşme, ister müzik keyfinizi kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ve audio multitasking sayesinde de görüşmeleriniz esnasında aynı anda müzik dinleyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. E, üründen o kadar bahsettik. Gelin beraber kutusunu açalım. Hem kutu içeriğinden neler çıkacak ona bakalım. Hem de magnetli yapıya sahip olarak montajının ne kadar kolaylaştırıldığına yakından bakalım. S C S T iki Plus Bluetooth Intercom'u birlikte açalım. Türkçe seslendirmesi olduğu yazıyor. Bahsetmiştik zaten, Türkçe komutları var. İngilizce ve Türkçe dil desteği var. Arka tarafında videonun önceki dakikalarına bahsettiğim özellikler yer alıyor. Kutuyu şuradan bir açalım. Renkli estetik bir kutuyla geliyor. Always with you yazıyor. Kutusunu açtığımızda içerisinden Bluetooth intercom cihazınız çıkıyor. Bunu şimdilik kenara alalım. Ve içerisinden Türkçe kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu şekilde. Garanti kartınız.
Poşetin içinden kulaklık setiniz çıkıyor. Hem full face kaskta hem de modüler kaskta kullanabileceğiniz kulaklık mikrofonlarınızla beraber geliyor. Bunları da şu anda kenara aldık. Devam ettiğimizde kaska sabitleme kızağınız, üç M yapıştırıcı ve Type C şarj kablosu ile birlikte geliyor. Intercom'un dış görünüşü oldukça estetik ve dokunduğunuz zaman kaliteli bir malzemeden yapıldığını anlayabiliyorsunuz. Aerodinamik bir yapıya sahip ve şimdi bunu kaskın benim için uygun olan kısmına yapıştıracağım. Siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi interkomu kendi telefonuma bağlayacağım. Intercom cihazınızı telefonunuza bağlamak da inanılmaz kolay. Önce cihazı açıyoruz. Şöyle. Cihazı açtıktan sonra orta tuşa basılı tutmanız gerekiyor. Kırmızı ve mavi ışığın yanmasını bekliyoruz. Evet. Şimdi telefonunuzda Bluetooth'la çok pratik bir şekilde bağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizimkinin ismi Test'i. Teste bastığımız zaman eşleştir diyoruz. Ve şu anda bağlandık. Cihazın kutusunun içerisinden çıkan kulaklıklar bu şekilde. Kulaklıkların kablosunun böyle L harfinde olması da bizim için çok güzel bir özellik. Çünkü kablonun zarar görmesini engellemiş oluyor. Şimdi kabloyu takıp size Türkçe dil desteğini dinletmek istiyorum.
Müzik paylaşma kapanıyor.
Müzik paylaşmayı kapattık. Mesela başka bir ayar açalım.
Kapanıyor.
Cihazı kapattık. Cihazın açılışında, kapanışında ve bütün bağlantılarını bu şekilde Türkçe komutlarla yönlendirme yapıyor. Bu şekilde Türkçe komutu da görmüş olduk. Şimdi ben interkomu kaskıma monte ettim. Kaskımı da kafama giydim. Sizinle beraber telefonuma bağlamak istiyorum.
Bluetooth iletişim sistemine hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi otomatik bir şekilde telefonuma bağlanmış olması lazım. Evet, bağlandı. Bir şarkı açacağım telif hakkına takılmadan.
Ses kalitesi oldukça iyi. Çıkartmak istediğiniz zaman da kızağın uç kısmında bulunan kısma parmağınızı yerleştirip yukarı doğru çekmeniz yeterli oluyor. Tekrardan zaten bıraktığınızda magnet sayesinde takılıyor. Parmağı bastırdık, çıkardık. Bu kadar basit. Evet, sizinle birlikte S C S T iki Plus intercom cihazının kutusunun içerisinden neler çıktığına baktık. Kaskımızın üzerinde denedik. Hem kurulumu hem de kullanımı oldukça kolay bir cihaz. Uzun pil ömrü, dayanıklı yapısı, estetik görüntüsü ve size sunduğu güçlü bağlantılarla ister grubunuzla sürün, ister tek sürün ihtiyacınızı karşılayacak. Ve videonun başında da söylediğim gibi I P altmış yedi toza ve suya dayanıklılık sertifikasına sahip. Yani gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu ürünün detaylarına sitemizden ve motosiklet aksesuarları bayilerinden ulaşabilirsiniz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Siz S C S T iki Plus intercom cihazına on üzerinden kaç verirdiniz? Yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve sonraki içeriklerimizden de haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.